Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'ın dokuzuncu bölümüyle beraberiz. Ee, e, geçen bölüm e, ok ve yay yapmıştık. Daha doğrusu ben yapmıştım. Fakat e, programın azizliğine uğrayarak gitmişti. Konuşamadım da ya. Ondan dolayı şey olmuştu. Ne olmuştu? E, yapımını gösterme gösterememiştim. Şimdi bir gezelim. Belki maden yaparız. Bir şeyler yaparız. E, şu taraflara gidelim. Bu taraflara gitmemiştik sanırım. E, beş tane de beş tane de şeyimiz vardı derken iki tane kaldı. Okumuz. Bize ok lazım. Onun için gravel. Yani Türkçe ol. Evet, şeyimiz de kalmadı. Bize çakıl taşı lazım. Bunda zaten üç canı kalmış, gider. Oo. Siz de görüyor musunuz arkadaşlar benim gördüğümü? Çok güzel bir yere geldik sanırım. Ama benim yayım yok. Şey, e, hem okum yok, hem de meşalem yok. Konuşamıyorum. Nedense konuşamıyorum arkadaşlar. O zaman bunu bırakalım. Şöyle. Bunu, bunların içinde bir şey var mı? Yok. Hem yemek almayı unutmuşuz. Şunları da bırakalım şimdilik dursun. Şunun beş tanesini alalım şimdilik. Ee, meşalemiz var mı? Meşalemiz de yok. Ama şeyimiz de yok. Şunu şöyle, bir de şunun yarısını. Evet, yarısı. Yarısını alalım derken sıçtık.
Ve okey. Kaç tane oldu? on üç tane. Şöyle bu da tamam. Yok, bir daha gerek yok. Yok, ne yapacağız? Bir şey yapmayacağız ki. Şimdi bal kazmamız, bir tane de kazma alalım. Gidelim tekrar oraya. Hmm. Şunu şuraya alalım. Onun yanına bunu alalım. Kazmayı buraya alalım. Onu değil. Bunu. Ee, buraya bunu alalım. Baltayı neden aldım arkadaşlar? Balta lazım olur diye. Yani bunu yukarı kaldıramıyoruz mu? Bunu yukarı atamıyoruz mu? Atamıyoruz. Of. Neyse. O da kalsın orada. elli iki tane meşalemiz var. Güzel. Ee, bildiğiniz üzere arkadaşlar, e, videolar on beş buçuk on altı dakika oluyor. Hemen meşalemizi alalım. Şuraya koyalım. Şöyle. Evet, iskelete denk geldik. Gel hele gel. Evet. Ok, o demir bulduk. Bize ok lazım olacak. Ama maalesef yok. Bizim çakıl taşı bulmamız lazım. Aslında şeylerden de yapılsa güzel olurdu. Hazır gelmişken bunları da toplayayım. Ee, neydi? Barut. Önce bir şu, şu tarafa gidelim. Tabi varsa bir yer. Ne ararken ne bulduk? Bu ne? O ne ya? Ha. Tüh. Ne buldum ne buldum. Ağlamak istiyorum.
Bu ne? Bu da andezit çıktı. Demirlerimiz var. Şunları şuraya koyayım. Bunlar ne? Bütün her şey çıktı. Bir çakıl çıkmadı ya. Vay. Demir, demir, demir. Nerede görsem alırım. Çünkü lazım. Biraz maden yapalım. Daha sonra ee, ne yapalım? Redstone. Evet arkadaşlar, redstone'a girme, girelim. Aslında kapımı, kapıya basınç plakası koymak lazım. Böyle git gel zor oluyor. Dışarıya düğme, içeriye basınç plakası. Bunu buraya koyayım. Evet, yolumu, yolumu şaşırdım. Yolumu kaybettim. Şuraya. Bayağı zengin maden bulduk ya. Şuraya bakın. Demir doli. Bir de redstone'lar falan bulabilseydik iyiydi. Ya aslında uzun tutmak istiyorum arkadaşlar. Aldım mı ki? Bakayım. Ben ne kasıyorsam kendimi. Hı. Hı, bunu da şekilli şekilli koyalım oraya. Şöyle bakalım. Şöyle. Allah'ım demirler. Ee, eve gidip şu basınç plakasını falan düğmeleri yapmak istiyorum. Ee, çünkü vaktimiz de daraldı. Yaklaşık altı dakikamız falan kaldı. O yüzden hem burası da bitti zaten. Bunlar ne? Tamam, gravel. Süper.
Süper oldu bu. Çok iyi oldu. Evet, oraya koymama ne dersiniz? Şunu ee, çok güzel oldu. Hemen alalım bunları. Yani zaten e, bol bol şeyimiz de var. Neydi onun adı? Ee, neydi onun adı ya? Unuttum. Tüy tüy tüy. Hatırladım. Tüyümüz de var. O yüzden sorun olmayacak yani. Şu kömürleri de alalım. Şuradan da bir yol açalım. Çıkıp gidelim. O değil, bizim mekan neredeydi? Bunlar da gravel değil mi ya? Oo, otuz yedi tane gravel olmuş. Aynen, daha sonra geliriz buraya. Şu, şunu alayım, tamam. kırk iki oldu, kırk beş olsun. kırk beş olsun dedim, kırk dört oldu. Tamam, kırk beş. Buradan çıkabiliriz artık da. Havada kararmış zaten. Umarım gümlemeyiz. Creeper bizi gümletmez. Evimize gidelim. Zaten yaklaşık üç dört dakikamız da kaldı. Buralara düğme koyalım. Buralara da basınç plakası. on dokuz tane demirimiz oldu. Bu çok güzel bir şey. Şunların hepsini şöyle atalım. Kömürleri buraya on tane diyelim. dokuz tane olsun burası. Bir tanesi gitti çünkü.
Burayı da onlayalım. Okey. Şöyle atalım. Ay git. Ee, git git git. Sen de şimdilik git. kırk beş tane gravel. Okey. Bunlar gitsin. Bunları e, onuncu bölümde yaparız arkadaşlar. Şunlar da gitsin. E, bana ne lazım? Bona. Bona ne lazım? Bu neydi? Bu gravel'dı. Şuradan iki tane e, yetmez. Dört tane şey alalım. İki tane daha alalım şöyle. E, ikisini ha, okey. Bu altısını pişirelim burada. Biliyorum uyumsuz olacak ama e, yapmak istiyorum ben arkadaşlar. E, şeyle de, e, taştan yapmak istiyorum. Yani taştan güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle bir tane butonumuzu aldık. Bir tane daha aldık. Uyuyabilirsek uyuyalım. Sonra bunları dış kapıya koyalım. Daha doğrusu kapının dışına koyalım. Dış kapı değil. Bir butonu buraya. Bir butonu buraya. Buna basalım. Giremedik. Kaç. Yanar mısın artık? Ölür müsün? Hı. Giremedik de ya. Basıyoruz. Giremiyoruz. Neden? Ben gidem. Giremiyorum. Buraya da şey koy. Girdim. Buraya da şey koymak isterdim ama şöyle alayım. Şu mu? Aynen. İki tane de bunu aldık. Şuraya bir, şuraya iki. Evet, açılışını göremedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapmış olduk. Ee, karnımızı da doyuralım. Evet. Niye açılmıyor? He. Hadi bunları da geri yerine koyalım. Creeper mı geçti? Yeterli malzeme olmadığı için mi yapıyor? Ya da bu kullanım dışı mı? Kullanım dışı galiba. Bu ne?
Aynen, o kullanım dışı oldu galiba. Şöyle altı tane koyayım. O normalde blok doğrayıcıydı. Aynen. O iptal olmuş. Bunu kaldırabiliriz aslında buradan ya. Ya da dursun. Neyse. Ya da alayım ben onu. Hem artık isim ismi var mı ona bakalım. Şöyle. Neymiş adı? Stone Cutter, tamam. Şöyle. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Süremiz de doldu. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.